Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu sefer birlikte katil kim oynuyoruz ve ben masumum. Evet. Evet, ilk defa katil kim oynuyoruz arkadaşlar. Seri olmasını istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Yorum atarsanız çok sevinirim. Aha, dedektif öldü. Dedektif öldü. Arızalı. Nasıl arızalı? Yok. Katil olabilir mi? Öldürüyorlar la adamları. Ama ben kaçayım en iyisi, öldürüyorlar çünkü. Bu arada arkadaşlar skinde bazı değişiklik, yani başka bir skine geçtim ama belki olmayabilir. Onun için normal ilk skinime devam edebilirim. Of of. İyi ki ilk parkur biliyorum. Tamam. Parkurum çok iyi değildir ama yine de işte. Kurtarma demiyorum. Arızalı. Ben gideyim. Yalnız herkes ölüyor la. Yaşayan masum 4 kişi. O 4 kişi arasından birisi mi? O yaşayan 4 kişi arasından birisi. Altın. Elimde altın var. Sen kimsin? Ama katil değil. Adam lava atladı ya. Bildiğin lava atladı. Bu ne oğlum? Sen kimsin? Ama orada katil. Bak 3 kişi var. Bir ben varım, bir şu kişi var, bir de katil var. Bu katil olabilir. Katil misin? Aa, kazandık. Woohoo! Woohoo! Kazandık. Neyse, öbür tura geçip geliyorum. Evet, öbür tura geçmiyoruz. Luna Park'taydı.
Bu arada arkadaşlar neden böyle burayı kesmedim derseniz size birkaç açıklamam var. Eğer arkadaşlar başka oyunlar çekmemi istiyorsanız söyleyin aşağıma, çek denilen videoları çekeceğim. Vloglar da çok yakında gelecek. Bir de şey gelecek arkadaşlar. Facecam videolar da gelecek. Onun için takipte kalmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar 70 görüntülenmeye çıkmışız. Çok teşekkür ederim. Hepinizin sayesinde bu olan bir şey. Yani sizi seviyorum yani. Sizi seviyorrak seviyorum yani daha doğrusu. Ve arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Abone sayımız hiç yükselip alçalmıyor. Evet, masum. <laughs> Bir kere de katil olayım lan. Allah. Tabii hiç oynamadım. Evet, harbiden şu an ikinci, yani ikinci oynayışım. Katil sen misin? Katil kılıcını al. LCT. He. Katil kılıcını almış. Bizi öldürmeye geliyor. Beyler, saklanın. Bence burası çok iyi bir yöntem. Oh! Ah! Ah! Ah, öldüm. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelelim ve arkadaşlar birkaç şey daha diyeceğim. Arkadaşlar şu an sabah video çekiyorum ve acayip uykuluyum. Onun için lütfen ve lütfen abone ve like atmayı unutmayın. Bak burada, bak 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 bak. Katil burada. Şunu bu ne? Oha! Diamond gibi. Burada, burada, burada. Neyse. Neyse arkadaşlar. Görüşürüz. Takipte kalmayı unutmayın. Bye.